2020 Polo'nun servis sıfırlamasını yapacağız. Hayalet ekran bu araç. Kontağımızı açıyoruz. Ondan sonra bir okey yapıyoruz. Erişim mesafesini buluyoruz. Buradan erişim mesafesinde basılı tutuyoruz. 10 saniye kadar. Sonra bırakıyoruz. Servis diyor. Buradan iniyoruz aşağı. Yağ bakım sıfırlamasına geliyoruz. OK tuşuna basıyoruz. Sıfırlansın mı diyor. OK tuşuyla sıfırlıyoruz. O sıfırlandı arkadaşlar. Şimdi tekrar OK dedik. Ondan sonra ok tuşuyla yine tekrar alttakine geliyoruz. Periyodik bakım sıfırlansın mı? OK diyoruz. Sıfırlansın mı diyor. OK diyoruz. Sıfırlandı. Ondan sonra buradan kontrol amaçlı yukarı çıkıyoruz. Servis diyoruz. 15.365 günü tamamladı. Aynı şekilde bunu yine buradan radyodan da kontrol edebiliyoruz. Guard tuşuna basıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ve buradan servisi bulduğumuzda üstüne tıklıyoruz. Aynen görmüş olduğunuz gibi burası sıfırlanmış. Bütün hepsi bu kadar. Herkese kolay gelsin.